Merhaba arkadaşlar, Kaan'ın Videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Wolfteam'e bir hata veriyor, otomatik e, sunucuyla otomatik indirme bir şeyler bir şeyler diyor ya. Onun hatasının çözümünü buldum. Size göstereceğim her zaman gibi yine programsız. Bir de duyuru yapayım arkadaşlar. Biliyorum arkadaşlar, birkaç gün video gelmedi, kusura bakmayın. Bir de okullar açılıyor ya, inşallah video o zaman daha hızlı çekebilirim de ödevleri de yaparız. Onun gibi. Başlayalım istiyorsunuz arkadaşlar. Buradan e, erişim, internete tıklayıp ağ ve paylaşım merkezini aç deyip tıklıyoruz. Buradan yerel ağ, yerel ağ var. Bakın bu. Ona tıklıyoruz. E, bunu kapatın. Gerek yok. Buradan özellikler var. Ona tıklıyoruz. Buradan internet protokolü sürüm altı var. İnternet protokolü sürüm dört var. Ona çift tıklayın. Buradan D N S otomatik al var. Bir de böyle var. Sunucu adresini kullan. Buna tıklayacaksınız. Bu değil arkadaşlar. Sakın. Bu. Tamam mı? Buna. Buradan tamam mı deyin. Buradan da tamam. Ee, bunu da kapatın. Şimdi bir bu oyuna girin. Ben de vermediği için sıkıntı yok. Ee, eğer yardımcı olduysam abone ve like atın. Yorumlar da istiyorum. Ee, paylaşıp E, paylaşabilirsiniz. Yapamayan arkadaşlara verin. Onları söyleyin. E, yani gösterin yani arkadaşlarınıza. Eğer bir dahaki, şimdi her neyse, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.